Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize iyi sabahlar diliyorum tekrar. Evet, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı doçent doktor Bora Coşkun şu anda yayın konuğum. Bütün hanımlar ekran başına, hanımların sağlığını konuşacağız. Kadın sağlığı konuşacağız bugün. Hoş geldiniz Bora Bey, iyi sabahlar, nasılsınız?
Hoş bulduk, merhabalar. Size de iyi sabahlar. Yine çok enerjiksiniz, çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Güzel bir gün olsun hepimize. Bugün hanımların çok merak ettiği, en çok da rastlanan, çok duyduğumuz çikolata kisti ve miyom nedir diye başlayalım istiyorum. Bütün hanımlar ekran başına, güzel bilgiler geliyor biz hanımlarla ilgili.
Aslına bakarsanız kadınların genital sisteminde rahim, yumurtalık ve tüpler. Aslında çok da fazla bir organ yok ama bu 2-3 tane organın yüzlerce hastalığı, yüzlerce klinik durumu var. Ve hatta sadece buna özel bir bilim dalı var. <laughs> Kadın hastalıkları ve doğum diye yüzlerce hastalıkla uğraşıyoruz. İşte bunların en yaygın gözükenleri bu bahsettikleriniz. Önce çikolata kistlerinden şöyle söz edeyim. Yumurtalıkların içinde farklı türden kistler oluşabilir. Kistler bunun genel adı. Yani tıpkı bir araba demek gibi. Bunun çok fazla markası ve çeşidi var. Ama bu kistlerin bazıları çok masum. Her ay büyüyen yumurtanın çatlamamasıyla oluşan içi su dolu basit keseciklerken maalesef bir kısmı işte çikolata kisti gibi daha ciddi problemlere sebep olabiliyor. Çikolata kelimesi şuradan geliyor. Bunların içinde beklemiş bir kan mevcut. Ve kan bekledikten sonra koyu kahverengi bir renk aldığı için hastalığın adı öyle koyulmuş. Ve içerisindeki o beklemiş kanın yaptığı bizim en korktuğumuz şey de çevre dokularda yapışıklık yapıyor. İşte çikolata kistlerinin diğer kistlerden en büyük farkı bu. Etraftaki bağırsakların, idrar yollarının, rahmin hepsinin birbirine yapışmasına sebep oluyor. Ve bunun sonucunda da ağrı ve doğurganlıkla ilgili problemlere sebep açıyor.
İşte evet, bu mühim. Doğurganlığı olumsuz yönde etkiliyor.
Etkiliyor.
Peki belirtileri tam olarak nedir? Nasıl anlar bir kadın nasıl anlar çikolata kisti olduğunu?
Anlıyorum. Şimdi öncelikle tabii ki şiddetli bir ağrı söz konusu ama bu ağrının bir dönemi oluyor. Adet dönemlerinde şiddetleniyor, ikincisi de cinsel ilişki sırasında artabiliyor. İşte eğer ki böyle bir durum varsa önce bundan şüphelenmek lazım. Maalesef gözle gözükür, aşikar bir kist olmadan ultrasonda atlanabilir. Ama bunun gözle gözükür hale gelmiş olması zaten işte o zaman tedavi söz konusu oluyor. Ama çok erken evrelerde bazen bunu yaşıyoruz. Kronik bir kasık ağrısı her ay adet dönemlerinde yıllarca uğraşıyor hanımlarımız. Ve ultrasonda gözükür hale gelmeden o daha çok çok küçük aşamalarda ultrasonda gözlemleyemediğimizde doktor doktor tanı tanı gezebiliyorlar. Ama eğer ki bir kadında adet dönemlerinde çok şiddetli ağrı, bunun yanında eğer cinsel aktif bir dönemdeyse böyle bir durumda şiddetli ağrı varsa mutlaka aklımızın bir kenarında bu ihtimal olması lazım. Çünkü ne kadar erken saptanırsa o kadar erken önlem alınır. Tabii bahsettiğim gibi bunun varacağı nokta aslında doğurganlık.
Böyle bir noktaya ulaştığında bizi çok zorluyor. Çünkü ağrı ile ilgili mücadele etmek bazen çok zor olmuyor. Elimizde çok seçenek ağrı kesiciler var. Ve doğum kontrol hapları da burada bir tedavi seçeneği olabiliyor. Ama olay yumurtalık sayısını tüketmeye başladığında işte Pandora'nın kutusu orada açılıyor. Çünkü kadınlarımızda belli bir yumurtalık rezervi var. Belli bir sayıyla dünyaya geliyorlar ve günden güne tükeniyor ve bittiğinde biz buna menopoz diyoruz. İşte çikolata kistleri tüm kistler içinde rezervi tüketen kist türü olduğu için ne kadar erken saptanırsa, ne kadar erken aksiyon alırsa o hanımın ömür boyu doğurganlığını da korumuş oluyoruz.
Evet, bu da tabii doğurganlık sağlığını korumak için çok mühim bir ayrıntı.
Çok çok önemli.
Peki birçok insanda bu rahatsızlıklar olabiliyor ve kişilerin bunun pek farkında olmayabilir. Peki gebelik düşünen ancak başarılı olamayanlar acaba bu sorunu yaşıyor olabilir mi?
Olabilir. Demin kastettiğim buydu. Çünkü olayın gizli yanı şu. Bu kistler yapışıklığa sebep olduğu için rahimin kenarlarında tüpler dediğimiz yumurtanın ve spermin kavuştuğu kanalların ağzını tıkayabiliyor. İşte öncelikle eğer ki böyle bir yapışıklık var mı yok mu bunu ortaya koymak bize çok zaman kazandırıyor. Çünkü kliniğimizde de görüyoruz yüzlerce hasta yıllarca çocuk deniyor. Bir bakıyoruz rahim filmi tüpler tıkalı. İşte bunu önden bilirsek en azından bu zaman kaybını önlemiş oluyoruz. Ayrıca çikolata kistleri yumurtanın içinde hasarlandıra hasarlandıra ilerlediği için maalesef o yumurtalık rezervini de tüketiyor.
Hı hı.
Çocuk sahibi olmada bir gecikme varsa gerçekten bu da bir ihtimal olabilir.
Hı hı. Bu da önemli.
Aynen.
Evet, madem çocuk sahibi olmak istiyorsa bir hanım muhakkak bu kontrollerini yaptıracak o zaman, değil mi?
Konusunu.
Bu önemli bir ayrıntı.
Çünkü dediğim gibi şöyle çok önemli. Çünkü maalesef hemen süreçlere girmediği için kadınlarımız önce birkaç sene kendi doğal yola gebelik denediği için maalesef bir çikolata kisti ya da bir miyom gibi bir tablo varsa bu vakit beklenen süre bunlar daha da ilerleyebiliyor. Teminki sorunuzdan çok küçük bir konuya daha değineyim. Bir de miyom konusu bizim için çok çok kıymetli. Miyomlar da rahimde yer alan kitleler.
Evet.
Çikolata kisti yumurtalıklardaydı, miyomlar da rahimlerin kitlesi.
Bazen miyomlar yüzünden rahim de alınabiliyor.
Oralara kadar gidebiliyor. İşte aslına bakarsanız burada miyomun boyutu ve yerleştiği yer çok kıymetli. Çünkü rahimi bir balon gibi düşünürseniz iç kısmına bebek yerleşip bebek orada büyüyor. Eğer ki miyom rahimin iç tabakasında yer alıyorsa boyu bir nohut kadar bile olsa mutlaka ameliyat gerektirir. Ama rahimin dış kısmına doğru büyüyorsa bazen 8-10 santimlik miyomları bile ameliyat etmeyip takip ettiğimiz oluyor. O yüzden burada doğru cevap şu: miyomun boyutu, yeri ve lokalizasyonu tamamen tedavi sürecini belirliyor. Bazen çok küçük miyomlar bile gebeliği geciktirirken bazen çok büyük miyomlara bile dokunmuyoruz. İşte benim burada hanımlarımıza şöyle bir tavsiyem olacak. Çok basit bir ultrason tetkikiyle yumurtalıklarda bir kist kitle var mı? Rahimde herhangi bir kitle ya da miyom var mı? 2-3 dakika içinde görebiliyoruz. Bunların normal olduğunu gördükten sonra uzun zaman doğal yolla gebelik denenebilir.
Evet, bu da yine önemli bir ayrıntıydı. Peki tedavi sürecini biraz konuşalım mı? Çikolata kisti deyince, miyom deyince tabii ki hanımlar korkuyor, endişeleniyor. Evet, doğurganlık anlamında da tabii ki negatif etkileri var maalesef. Tedavi süreci nasıl oluyor? Zor mu? Kolay mı?
Şöyle anlatayım. Aslına bakarsanız olabildiğince ameliyattan kaçıyoruz iki durum içinde. Çünkü ikisi için de şöyle söyleyeyim, belli bir rezervden bahsettik. Biz ameliyatta dokunduğumuzda istediğimiz kadar iyi cerrahi yapalım, mutlaka o rezerve zarar veriyoruz.
Yumurtaya.
Aynı şekilde miyomda da rahim dokusuna miyomu çıkartırken zarar veriyoruz. O yüzden bu tip süreçlerde bir, mecbur olmadıkça ameliyat seçeneği masada olmaması lazım.
Hı hı.
Yani önce çikolata kistinden şöyle bahsedeyim. Çikolata kisti varsa bir hanımızda, doğal yolla gebelik olmadıysa, tüp bebek bile gerekmiş olsa önce yumurtaları alıp topluyoruz. Ondan sonra ameliyatı masaya yatırıyoruz.
Hmm.
Çünkü biz her dokunduğumuzda biz de orada bir hasar oluşturacağız. O yüzden şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Bu tip tıbbi durumlarda hanımlarımız merak etmesin. Ameliyat en son basamak, en son aşamada konuşulan şey. Çünkü bir de sosyal hayat var. Çünkü günlük hayatı etkileyen, çünkü iş hayatındaki bir kadının devamlı her saniye ağrı çekmesi ya da ne bileyim kalitesini çok çok bozan bir şey.
Evet. Yaşam kalitesi düşüyor.
Miyomlar da rahimin iç tabakasındaysa devamlı bir kanamaya sebep olur. Günlük hayatta tabii hanımlarımız ayda bir hafta bunu tolere ediyor adet dönemi olarak ama ay boyu devamlı bir kanama. Çünkü bu da kansızlık, halsizlik, yorgunluğa sebep olacak.
Doğru.
Performansı düşürecek. Şimdi ameliyat yaşam kalitesini mutlaka arttıran bir şey. Ama dediğim gibi elimizde sonsuz bir kumaş yok. Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yumurtalık içinde, rahim içinde olabildiğince ameliyatları geciktirip en son noktada hatta mümkünse ameliyatsız çözümleri masaya yatırıp öyle bir aşamada ameliyatı konuşmak lazım. Şunu söyleyeyim, çok güzel ilaçlar var her ikisi içinde.
Hı.
Öncelikle çikolata kistlerini küçültücü ve ağrıyı azaltıcı çok fazla seçenek var elimizde.
Hı hı.
Onun yanında miyomlarla da ilgili, çünkü bu hastalıkların tamamı üreme çağındaki kadın hastalığıdır. Menopozla beraber rahim ve yumurtalıklar küçüldüğü için bu hastalıklar çok %99 oranında gerileyecektir. Orada yaşa da çok bakıyoruz. Mesela 40-45 yaşlarındaki bir hanımefendi böyle bir durum varsa zaman kazandırmak bile bazen çok büyük bir çözüm. Çünkü bazen 2-3 sene ameliyatsız bir süreç geçirtebilirsek o hanıma ameliyat olmadan kalan ömrünü tamamlayabiliyor. Burada zaman kazanmak da altın bir kelime.
Çünkü ameliyat olduğunda bilmediğim için sormak istiyorum, emin olmak istiyorum daha doğrusu. Menopozu da hızlandırıyor mu hocam?
Kesinlikle. Çünkü yumurtalıklara herhangi bir müdahale yaptığınızda çikolata kisti için rezervi tüketeceğiz. O da menopoza giden süreci hızlandıracak.
Evet.
O yüzden her anlamda dediğim gibi burada öncelikle daha medikal süreçlerde süreci yönetmek, çocuk sahibi olma isteği varsa onu da bir yandan tamamlamak ama en sonunda da artık, çünkü bazen öyle bir aşamaya geliyor ki buradan şunu da söylemek istedim.
Her şeyi deniyorsunuz.
Aynen öyle ama mesela çok ciddi bir kanama varsa, gün içinde evde bayılma atakları yaşayan bir hasta gördüm geçen hafta. Yani bu kadar ciddi kansızlığa sebep olan bir kanama varsa artık orada da ameliyat konusu masaya gelmesi lazım.
Günlük hayatı etkileyecek seviyede bir semptom varsa ve medikal tedaviye cevap alınmadıysa o da elimizi çok güçlendiren bir seçenek. Tabii ki hepimiz olabildiğince, inanın biz de bir cerrah olarak biz de çok ameliyat yapsak da sevmiyoruz. Çünkü dediğim gibi her ameliyat karın içi yapışıklık demek, diğer organlarla ilgili sorun demek, anestezinin komplikasyonları demek, cerrahi sorunlar demek.
Tabii.
Ama olay bir noktaya geldiyse de bundan da kaçmamak lazım. Çünkü gerçekten günümüzde teknoloji çok gelişti, cerrahi cihazlar çok gelişti, ameliyat yöntemleri çok gelişti. Artık bu ameliyatların tamamını kapalı yöntemle yapıyoruz.
Öyleymiş, evet, o da güzel bir şey.
Evet.
Eskiden öyle değildi.
Yani aynen hemen hemen yani son 3-4 yıldır hatta diyeyim size açık cerrahi hemen hemen hiç kalmadı jinekolojide. Bu ameliyatları yaptığımızda aynen öyle.
Küçük deliklerle.
Yani 2-3 delikten girdiğimizde ben yaklaşık 3-4 yıldır 2 gece yatan hiç hastam olmadı. Yani sadece bir gece hastanede misafir edip ertesi gün normal hayata dönüyor hastalar. Dediğim gibi öncelikle koruyucu hekimlik, medikal tedaviler ama olay o noktaya geldiyse de ameliyatta da kimse korkmasın. Kapalı cerrahi yöntemle hemen bir günde ayağa kalkıyoruz.
O da çok önemli bir şey.
Çok çok konfor sağlayan bir şey.
Evet, gerçekten konforlu biz hanımlar için. Tabii ki inşallah gerekmesin ama gerektiğinde de artık bu şekilde.
Ne etmesin.
Çok teşekkür ediyoruz Bora Bey. Ne güzel bugün çok güzel bilgilendirdiniz bizi.
Biz teşekkür ederiz.
Bekliyorum tekrar. Konular çok fazla.
Görüşmek üzere.
Kadın sağlığı konuşacağız, devam edeceğiz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.